Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda dünyanın en yoksul üç ülkesinden birisi olan Afrika Çad'dayız. Burada susuzluk, açlık ve yoksulluk had safhada. Bizler de Fetih Derneği olarak buralara su kuyusu açıyoruz. Bilindiği üzere dünyada yedi milyon çocuk su sıkıntısından dolayı vefat etmekte, ölmekte. Bizler de artık çocuklar ölmesin ve annesiz babasız yetim kalmasınlar diye Afrika'nın bazı bölgelerine kuyular açıyoruz. Şimdi de kırk dört nolu kuyumuzu birazdan açacağız inşallah. Bu kuyuya vesile olan abilerimiz merhum Ahmet Şenel, merhume Unzile Şenel, merhum Hüseyin Şenel, merhum Abdullah Kılınç, Hüseyin Kılınç, Nurten Kılınç. Bu abilerimiz vesilesiyle artık çocuklar ölmeyecek ve buralardan uzun kilometrelerce yol gidip suyu, pis suyu içmek zorunda kalmayacaklar. Çok büyük bir hayra vesile oldular. Rabbim de onlardan razı olsun. Şimdi kuyumuzu açmak üzere başkanımıza söz veriyorum.
Esselamu Aleyküm. Allah razı olsun. Fetih Derneği olarak su kuyuları açıyoruz. Vesile olanlardan Allah razı olsun inşallah. Kuyu açılışımıza da e, başlayalım inşallah. Hocam gel. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olsun.
Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. İşte bayram burası. Allah razı olsun. Genel ailelerine. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İşte bayram İşte bu yetiyor. İşte dünyanın yedi milyon insan su sıkıntısı çekiyor. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İşte mutluluk. İşte burası. Burası Çad. İnşallah. Allah.